Merhaba sevgili yükselen ikizler burçları, nasılsınız? Umarım hepinizin sağlığı da keyfi de yerindedir. Şimdiden 2026 yılına böyle çok güzel bir şekilde girmenizi temenni ediyorum. Yeni yılınız kutlu olsun. Şans, bolluk, bereket, sağlık, sıhhat, ne istiyorsanız sizinle beraber olsun. 2026 yılı sizin için çok güzel bir yıl ve gökyüzü sizleri adeta destekliyor. Hadi gelin 2026 yılında büyük şanslarınızın olduğu alanları, dönüşümlerinizin gerçekleşeceği alanları, hayal ve umutlarınızı hangi alanda gerçekleştireceğinizi böyle çok daha fazla uzatmadan anlatmaya geçelim. Sevgili yükselen ikizler burcu, yılın ilk güneş tutulmasını 9. evinizden gerçekleşecek ve oradan yaşayacaksınız ve siz yükselen ikizler burçlarına yararlı olacak. 9. ev konularında eğitim, öğretim, belki de şehir değiştirme, yurt dışı ile alakalı mevzularınızın gerçekleşeceğini, bu konularda yeni adımlar atacağınızı, belki de yeni eğitimlere gireceğinizin startını vereceksiniz. Evet, bir yeni eğitime girebilirsiniz, şehir değiştirebilirsiniz. Eğer bir eğitimciyseniz de çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Eğer işiniz sosyal medyadaysa kendinizi daha çok başka insanlara ve geniş kitleye de tanıtma olasılığınız çok yüksek. Gelelim Neptün ve Satürn'ün sizin 26 Ocak'ta önce Neptün'ün ardından da Satürn'ün 11. evine geçmesiyle ve size yansıtmış olduğu, vermiş olduğu böyle etkilerini anlatmaya. Sevgili yükselen ikizler burçları, 26 Ocak'ta Neptün sizin 11. evinize geçiyor. Hemen 14 Şubat'ta da Satürn 11. evinize geçiş yapacak. Hayallerinizi ve umutlarınızı gerçekleştireceğiniz bir alan ve burası topluma anlatıyor, yine burası teknolojik bir evi ve arkadaşlarınıza anlatıyor. Belli ki siz toplumsal alanda çok büyük değişim ve dönüşümler istiyorsunuz. Belli ki toplum sizi farklı bir ikizler burcu olarak görecek. Hayal ve umutlarınızı 11. ev konularında gerçekleştireceksiniz. Burası ideallerinizi, umutlarınızı anlatan bir ev. Burası topluma fayda sağlayacağınız da bir ev. Arkadaş çevrenizi değiştirebilir, yeni bir topluluğa dahil olabilir, kariyerinizden kazancınızı gerçekleştirirken yeni girmiş olduğunuz topluluktan da çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Buradaki hayaliniz Belki de şehir değiştirip farklı bir şehre göç etmede olabilir. Toplumunuz değişecek. Bazı arkadaşlarınızı eleyeceksiniz ve daha sağlam, gerçekçi dostluklar kurma hayaliyle ilerleyeceksiniz. Ve Nisan ayında Uranüs'ün de siz İkizler Burcu'na geçmesiyle imaj değiştireceksiniz. Artık eski İkizler Burcu değil, yenilenmiş, daha farklı bir İkizler Burcu'nu karşılayacağız 2026 Nisan'dan sonra. Büyük şans ve fırsatları anlatan Jüpiter yılın ilk yarısı sizin para alanınızdan geçiyor ve burada size çok büyük fırsatlar veriyor. Demek ki siz yılın ilk yarısı para ve maddi konularda, ekonomik alanda çok fazla genişleyeceksiniz. Ekonomik alanda fırsatların sizin ayağınıza geldiğini ve bu konularda çok ama çok şanslı olduğunuzu sizlere buradan belirtmek isterim. Yılın ikinci yarısı 1 Temmuz itibariyle şans gezegeni Jüpiter 3. alanınızdan, yani 3. evinizden geçiyor. Kardeşler, yakın çevre, akraba, seyahatlerin ve iletişimin çok fazla genişlediği, sosyal medyada daha görünür olduğunuz, eğer para kazandıysanız ikinci evdeki büyük ihtimal bu konuda çok şanslısınız. İdealinizde, hayalinizde istediğiniz bir araca sahip olabilirsiniz. Nereye gezmek istiyorsunuz? Hangi şehirlere gezmek istiyorsunuz? Nerelere gitmek istiyorsunuz? Kazandığınız o paralarla da sanki böyle bir gezeceksiniz. İstediğiniz şehre ve ülkeye gideceksiniz. Ama araç sahibi olacaksınız. Yeni eğitimlere dahil olacak. Kendinizi çok daha güzel geliştirecek. Farklı fikirlerle toplumda farklı bir İkizler Burcu göreceğiz. İkizler Burcu 9. ev konularında inanılmaz güçleneceksiniz. Farklı fikirler, farklı eğitimlerle yeniden böyle kendini geriye çekmiş bir İkizler Burcu'nun sahneye çıktığını göreceğiz. 7 yıldır ruhsal anlamda çok fazla sıkıntılar yaşadığınız, psikolojinizin belki de alt üst olduğu, belki de anlam veremediğiniz ruhsal daralmalar ve ani asiliklerin nereden kaynaklandığını bilemediğiniz süreçlerden geçtiniz. Çok fazla korku, panik ve endişeyle yaşadığınız, yalnız kalmaktan çok fazla korktuğunuz koca bir 7 yılı geride bıraktınız. Anladınız ki ruhunuz ne istiyor?
Ruhunuz özgürleşmek istiyordu ve şimdi Uranüs İkizler Burcu'na geçtiğinde o ruh özgürleşmesiyle sahneye çıkacaksınız. Kendinize değiştirmek istediğiniz kişisel olarak, fiziksel olarak ne varsa, ruhsal olarak ne istiyorsanız fiziken değişime gideceksiniz. Belki bir estetik ameliyat gerçekleştireceksiniz. Belki de stilinizi ve imajınızı değiştireceksiniz. Ama her ne yapacaksanız İkizler Burcu çok şanslı ve desteklisiniz. Bu fırsatı değerlendirmeyi sakın ihmal etmeyin. Bugüne kadar yaşamış olduğunuz tüm sıkıntıları geride bırakmayı, gökyüzünde destekli olduğunuzu unutmamanızı tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. 2026 yılı gönlünüzden geçen tüm dileklerinizin, umutlarınızın ve arzularınızın gerçekleştiği bir yıl olsun. Sağlık, huzur, mutluluk, bereket, şans sizden yana olsun. Varsa zorluklarınız kolaylaştırsın Rabbimiz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarımızda tekrardan görüşmek umuduyla. Hoşça